Hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Cem bana kışkırtma yapmıştı. Böyle işte böyle kaba tükürmeler, alevler, fön makinesi yanmalar falan. Yüzüm yanıyordu la az da. Ondan intikamını almanın sırası geldi. Ee, benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Su balonlarını şişirip üzerine su balonu atacağım. Onunla dalga geçeceğim. Ee, yavaş yavaş başladım. Şöyle de örneklerini göstereyim size. Şöyle şiş, bu kadar şişirdim. Devamında sizle beraber şişirelim. Evet, suyu ayarlıyorum şu anda. Çok zor oluyor ya. Tek başına kışkırtma yapmak o kadar zor ki. Mecbur kameraman kamerayı tutuyor. Sen mecbur bütün işi kendin yapmak zorundasın arkadaş. Evet. Şöyle şunu da şöyle yapabilsek. Şöyle. Evet. Evet. Şimdi göstermek istiyorum. Şöyle yakın alabilir miyiz? Evet. Böyle dolduruyoruz abi. Hoppa. Bunu onun kafasında kıracağım kafasını. Patıt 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 patlatacağım. Evet. Hiç kolay iş değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç tane su balonu doldu. Kaç tane? Bitmiyor abi, bitmiyor. Şöyle bıraktım. Ama var ya, aklı çıkacak, aklı.
Evet arkadaşlar, bu son su balonu. Şöyle bununla beraber tam yüz tane su balonuyla, su balonuyla Cem'i kevgire çevireceğiz. Yani planımız o yönde. Eğer Cem'i e, israf olmasın, bunun intikamını almış olacağız. Ondan sonra ona söz hakkı doğmuş olacak. Eğer o bana bir şey yapmak istiyorsa o bana bir şey yapacak. Bu işler sırayla kardeş. Parayla değil. Buradan da sana sesleniyorum moruk. Bu videoyu izledikten sonra göreceksin sen. Şöyle bırakıyorum. Burada gördüğünüz gibi tam yüz tane su balonu var. Şöyle yaklaşabilir miyiz? yüz tane su balonu var. Burada da e, içinde su olmayan e, balonlardan var. Bunları kafasına vurarak patlatacağım. Vura vura izleyeceğim Kamil'i. Bu şekilde bir şey yapacağız. Beni şu anda cani olarak görebilirsiniz. İnsafsız olarak görebilirsiniz. Ama bir önceki kışkırtma videosunu izleseniz bana neler neler yaptı. İntikamımı alacağım. Cem içeride şimdi, tamam mı? Cem'e kışkırtma yapacağız. Abi alacağız onu, kaçıracağız. Arkada orman var ya. O, aynen bizim arkadaki o ormana bağlayacağız. Tamam mı? Böyle direkt kaçıracağız. Ondan sonra su balonlarının üzerine vuracağız. İşte onu orada kışkırtacağız. Doğru. Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun? Ya, oğlum ya ne yapıyorsun?
Dur. Ha.
Bir götürelim bağ bağlayalım şunu.
Oğlum nereye götürüyorsun lan? Ya, ya oğlum yapma.
Ya sürprizimiz var sana, sürpriz.
Vallahi. Oğlum.
He? Sen abini kışkırtırsın ha.
Ya ne yapıyorsun?
Götür. Götür onu. Tut tut tut. Tut.
Oğlum benim.
Ya can.
Yavaş.
Adam bizi düşürüyor.
Heh.
Oğlum abine yaparken iyiydi değil mi?
Ya can. Ya ben onu şaka olsun diye.
Abine yaparken iyiydi.
Şaka olsun diye yaptım ya.
Eee şaka olsun, şakayı göreceksin sen.
Ya oğlum nereye gidiyorsun? Ya Can bak.
At gitsin aşağı, at.
Can köpek var can.
At gitsin aşağı.
Can köpek var can yapma.
Köpeğin önüne at.
Can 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 köpek var.
Neyse hadi onu yapma.
Ya can köpek var.
At önüne, at köpeğin önüne.
Can yapma. Can can avlıyor can.
At önüne.
Can bırak ya can bırak ne olur.
At önüne. Getir abla biraz.
Can ama ama ya ya can.
Ya kardeşim bak bir şey yapmıyor ki.
Can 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 can. Can can bırakma. Can bırak. Can can can.
Gel gel.
Kardeş gel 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 gel.
Yapma ya. Ya can.
Gel buraya.
Ne yapıyorsun can ya? Beyram'a yere gittin ne yapıyorsun?
Lan köpeğin önüne at, burada da.
Bırak ya tamam. Tamam şaka yapmayacağım. Ağacı tutmayacağım bırak.
Gel.
Ya çıkamıyorum. Can bırak.
Bırak, çektim.
Ya. Ya oğlum kaç yaşında adamlar bırakın bir toprağa tutun. <laughs> Ya. Oğlum bırakın tamam.
Neyse kaçmaya çalış.
Gel.
Gel. Bir bırak. Ya o kaldıramıyorum da. Ya bana sen benim ayağımı bırak ya. Ne yapıyorsun? Niye buraya geldin şimdi?
Heh.
Ben evde de şey yapayım. Tamam elimi bırak. Tamam sakin bırak bırak.
Lan yakala lan.
Ya ya bırak tamam can sakın. Sakın vallahi sırtını can bırak.
Yakala yakala.
Ya ya. Oğlum bu ağaç olmaz bak. Vallahi beni bıraksanıza ya.
En güzel ağaç gel.
Oo sırtım ağrıyor bak. Benim belim ağrıyor. Ban tutmuyor Raziyeciğim yapma. Raziye Sultan sen, sen var ya.
Tutar tutar.
Yemin ediyorum. Düşman başınasınız ya. Bak beni bırak.
Yumurtayı atarken düşürseydin.
Ne yumurta? Ya o yumurta valla. Ya bak. Ya olmaz bak. Ya gel. Bak bari çorabımı tak çorabımı. Tamam çorabımı tak.
Sen de ama.
Çıkamayacağım zaten bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Kardeşim.
Yok.
Can bak komik değil ya.
Şaka öyle yapılmaz.
İnşallah bunlar bırakıp anahtarı gelmez.
Çözemem. Bir şey söyleyeyim çözemem zaten. Can yeter Can.
Ayaklarını da tut çorabı.
Can tamam tamam tamam.
Ah. Öldüm lan.
Can yeter.
Tamam bekle, açıyorum mu? Ah. Çalmaz.
Ağzımı açtı. Oğlum üfletme lan bu herif'i.
<laughs> Ya.
Bak gel şaka. Tamam bırak bırak.
Heh. Burada tam yüz küsür bir şey var. Evet.
Gel.
Gel. Yaklaşabilir miyiz?
Allah!
Ya oğlum bak bak.
Hadi.
Heh.
Bu,
Ya ya.
Yaklaşabilir miyiz?
Öbür ayağını kaldıramaz zaten. Vur.
Şakayı bak bak bak.
bu kadar.
Aa vuramadım.
Kim olduğunu sanıyorsun lan sen?
Aa.
Bu iyiydi ama.
Ya ya bak bak.
Bana gel.
Hadi kim vuracak gel.
Bak ay
Kanka gel şimdi.
Gel kim?
bak burnuma geliyor bak bak.
Olmadı.
Ya
Yok olmadı.
Ama vuramıyoruz.
bak burnuma gelecek ya.
Biraz yakınlaşsak mı kanka yani?
Evet biraz daha.
Nasıl?
Ay ya o bu bandı kim verdi?
Yapıştır. İleri gitti.
Bak bu.
Bu da iyiydi. Bu da iyiydi. Ben taktiği buldum.
Hacı sana ne oluyor ya?
Oğlum bak.
Can bak yavaş.
Pa!
Bak yeter.
Evet.
Bak gözüme giren kayıyor bak. Bak gözüme giren kayacak bak.
Parayı
Bak ben.
Ha?
Gel yapma bak sikeceğim ben ona. Harbiden sikeceğim ben.
Can sana pas atayım.
Elim kötü.
Kanka.
Sana bir pas atayım. Sen de oraya. Evet. Olmadı.
Bir daha.
Baştan. Evet.
Allah Allah.
Yapıştır.
Ay gözüme sikeyim.
Geldi.
Gözüme gel.
Yapıştır önce. Yapıştır.
Oğlum bu ne lan?
Tamam. Aha, vurdum onu.
Ama gel gel.
Kanka burada dur.
Oğlum ay ensam patladı valla ensam patladı.
Aha.
Şaşa atma şaşa.
Bu iyiydi.
Gözümde giren kayacak bak can.
Lens, ben çıkartsaydın lensi.
Elimi çıkartacağım ya dursun için.
Evde otururken lens de durdur mu?
Nerede duracağım nerede ya?
Ha? Kızların karşısına mı çıkıyor lensle çıkarken?
Oğlum sen
Ama
Ha?
sen
elini gördün mü dedim.
Kızların karşısına mı çıkacak bu?
Bak.
sen burnunu mu yaptırdın bakayım?
Yaptı bırak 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 bırak.
Bunu mu? Bıllık.
Bırak oğlum bırak çıkın bana.
Bıllık.
Ulan vardı vallahi.
Sen
Aha.
Al. Öyle ölmem. Atma tamam atma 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 atma.
Ne?
Atma bak kırarlar bu bak.
Ne? Evet, kıpırdama, kıpırdama atarım.
Bak kamerayı kırarım.
Yatır, yatır.
Kamerayı, kamerayı kırarım bak.
Yatır.
Atarım dur atarım.
ya.
Atarım. Gel yatırma ya.
Tut.
Bekle dur.
Anne niye böyle güçsüzüm? Ben niye güçsüzüm ya?
So, son balon. Yaklaş, yaklaş, yaklaş şuraya.
Ya burnum estetik burnu.
A de, A de.
Abi.
Adem'im.
Ya bu, bu şeref sana ait Can.
Kardeşim benim.
Şerefsiz can.
Bu şeref sana A de.
Hadi.
Hayır a.
A de. A.
Ya Allah belanı versin.
Siktir ya.
Oğlum şey götür.
Afiyet olsun.
Kardeşim sen.
Şimdi bir beni bıraksana.
Sen kimsin oğlum bana kışkırtma yapıyorsun?
He?
Ha?
Böyle kışkırtma mı olur lan?
Ha? Sen kimsin, kimsin lan?
Eşek şakası.
Sanki şuralara bir tane bot falan.
Bir beni bırak, gözümdeki lens kaydı.
Bana kışkırtma yapıyor la bu.
Aa kaydı. Gitti lens gitti gitti.
Ha? Lens mi gitti?
Git şaka kalk.
<laughs> Bir daha bana böyle şakalar yapacak mı?
Oğlum bu ne böyle tuğrul çekici gibisin kanka. Yapacağım tabii. Senin
Yapacak mı?
Tokatla, tokatla.
ağzına ağzına sıçacağım.
Tokatla.
Bir daha.
Ne sokun sakat makat yok.
Ha? Bir daha böyle şakalar yapacak mı? Ha?
Ağzına sıçacağım senin oğlum.
Ha? Bir daha söyle. Bir daha söyle.
Ağzına ağzına sıçacağım.
Bir daha söyle.
Seni var ya.
Özür dile.
Ne özür.
Tükürüyorum.
Özür dilerim.
Elini öpt, elini öptür, öptür elini.
Öp bakayım. Özür dile.
Özür dilemeyeceğim. Dur gözümü bir açayım. Açamıyorum gözü. Yapma oğlum o ne lan öyle ne kadar pis ağzına baksana. Yapma oğlum.
Özür dile.
Dilenmem özür özür senin ağzına sıçacağım.
Özür dile. <laughs> Özür dile.
Ha? Sen diyeceksin Cem keşke bunu bana yapmasaydım. Cem bokunu yiyeyim yapma diyeceksin. Bırak beni.
Şu
Özür dile.
Bırak.
an o zaman bu bokunu yiyeyim lafını onu söylemesi lazım.
Evet, bokunu yiyeyim can yapmadı.
Ben
Yal, yalvar.
<laughs>
bırak yalvarma.
Yalvar.
Yalvar.
Yalvarsan oğlum.
Böyle adam bak şu sağ kolum uyuştu.
Ya. Tamam yalvar.
Ölsem yalvarmam.
Yalvar.
Bir dakika yalvartayım mı?
Ya ya Şaşa öyle sıkma.
Hadi.
Şaşa öyle ölmem.
He?
Şaşa bak acı bak acıyor bak.
Yalvarıyor mu yalvarıyor?
Bak vallahi bak şaşa yapma ya.
Yalvarıyor mu oğlum?
Ya ya tamam özür dilerim bırak ya.
Yalvarıyor mu?
Ya bırak ya.
Bokunu yiyeyim de. Bokunu yiyeyim.
Deme bokunu yiyeyim demem bari ya.
Ne? Ne lan?
Ya de tamam bokunu yiyeyim yapma ya.
Tamam evet tamam.
Tamam.
Bırak. Bırak ya.
Tamam.
Bu ne ya?
He?
Tamam.
Adam Tuğrul'un oğlu gibi geldi. Vurdu beni öldürdü. Bırak ya şaka tamam.
Bundan sonra baş başa bırakıyorum onları.
Tamam tamam.
Kardeş arasına girmem.
Ağzını sıçayım. Sen oğlum seninle görüşeceğim. Tamam seninle görüşeceğiz.
<laughs> Gidiyor. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ne çekiyorsun ya?
Görüşmek üzere.